Kırmızı lacivertli temsilcimiz Dedeman Otel'de son yılların en coşkulu kongresini yaptı. Kongre için otele gelen taraftarlar Başkan Harun Demir'e görevi bırakmaması yönünde tezahüratlar yaparak destek oldular. Saat 17'de başlayan kongreye Kulüp Başkanı Harun Demir, yönetim kurulu üyeleri, Zafer Partisi İl Başkanı Oğuzhan Turhan, Gazipaşa Yardımlaşma Derneği Başkanı Erhan Çınar, delegeler ve taraftarlar katıldı. Açılış konuşmasını yapan avukat Özberk Papila, kongrenin hayırlı olmasını temenni ederek şu duygulara yer verdi.
Zonguldak Spor Kulübü'nün üyeleri, yönetimi ve her zaman iyi günde kötü günde Zonguldakspor'umuzun yanında bulunan çok sevgili taraftarlarımız, basınımızın sevgili emekçileri, toplantımıza hoş geldiniz. Olağanüstü Genel Kurulumuzu açıyoruz. Genel Kurula bir adet divan kurulu için bir takdim yazısı geldi. Bunun başka bir teklif yoksa bunu oylatacağım. Yapılacak olan Zonguldak Spor Olağanüstü Genel Kurulu toplantısını yönetmek üzere divan heyetine teklif ediyoruz. Yaşar Karaman başkan olarak, Derviş Dikmen katip üye, Alper Altun katip üye, Harun Demir, Özberk Papila, Şükrü Öztürk imzasıyla takdim yazısı geldi. Başka teklif yoksa bunu oyluyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Biz divanımızı sahneye alalım. Genel kurulumuza başlayalım böyle.
Daha sonra divan seçimine gidildi. Yaşar Karaman'ın divan başkanlığını yaptığı kongre saygı duruşu ve İstiklal Marşımızın okunmasıyla devam etti. Daha sonra gündem maddeleri görüşüldü.
Takımın gelir gider tablosu hakkında bilgi veren Başkan Yardımcısı ve Mali İşlerden Sorumlu Yönetim Kurulu üyesi Adil Dilaver kürsüye geldi. Dilaver, kulübün vergi dairesine hiç borcu olmadığını, SSK'ya olan 800 bin lira civarındaki borcun da yapılandırıldığını belirtti. Bu sezon 55 milyon lira gibi bir para harcandığını belirten Adil Dilaver, bu paranın 24 milyon lirasını kulüp başkanı Harun Demir ve yönetim kurulu üyelerinin karşıladığını ifade ederek şunları söyledi.
2024-2025 sezonunda Zonguldakspor bir bütçeyle yola çıktık. Bu bütçemiz yeterli miktarda olarak düşündük ancak bunun belli bir noktasından sonra bu bütçenin yeterli olmadığı görüldüğünden şimdi size açıklayacağım rakamlar kanuni olarak her zaman benden ulaşabileceğiniz rakamlardır. 2024-25 sezondaki futbolcu maliyetlerimiz 38 milyon 630 bin liradır. Sezon içerisinde her türlü, yani şu anda detayına girmeyeceğim açıklamalarda olmayacağı gibi bir maliyetimiz oldu. Otel masrafları, deplasman giderleri, her türlü giderlerimiz 16 milyar 725 bin lira civarındadır. Bunların iki maliyet, öğrenciyle futbolcu maliyeti ve sezon giderlerimizin toplamı, yani bütçe toplamımız 55 milyon 355 bin liradır. Yani bu rakam çok düşük bir rakam değildir. Yani bu bütçe bizim ilk başta önerdiğimiz bütçe kadar çok üstüne çıktı. Ki bu neden kaynaklandı bu bütçe yukarı çıkmasına? Biz sezon başında Harun Başkanımızın desteğiyle bazı şeylerin planlamasını yaparken bu kulübün amatöre düşmemesi için elimizden gelen bütçemizi şeffaf daha az bir bütçeyle başladık. Ancak ki maçlar devam ederken gördük ki bizim takımımız ortaya oynayabilecek bir takımken şampiyonun adayları içerisinde gözüktüğünden biraz daha maliyetler yükseltilerek bu bütçemizi 55 milyon 355 bin liraya kadar çıkarttık. Tabii bunu çıkartırken bu rakamın hepsine federasyon gelirleri, reklam gelirleri, bağış yardımlar, kombine kart satışları, bunların toplamını size tek tek açıklayacağım. Federasyondan bize geçen sezon, yani 2024-2025 sezonunda 5 milyar 430 bin lira bir gelir elde ettik.
Bunun karşılığında reklam gelirleri olarak bu tabii ki yönetim kurulunun Zonguldak sevdalıların vermiş olduğu reklamlarla kaynaklanan bir rakamdır. 8 milyon 950 bin liradır. Yine Zonguldak sevdalısı her ortamda Zonguldak Spor için gerekli yardımı yapmaya hazır insanların bağış ve yardımları 4 milyar 930 bin liradır. Tabii ki bunların dışında taraftarlarımızın kombine satışlarından elde ettiğimiz rakam 4,5 milyondur. Tabii ki bu rakamın 55 milyonu bu rakamlar tutturamadığı için başkanım ve yönetim kurulu üyelerinden bu bütçeye destek olarak 24 milyon 216 bin TL başkanım ve yönetim kurulu adına kasamıza girmiştir. Bunun karşılığında bu bütçeyi yaparak hazırladıktan sonra şu anda kulübümüzün, Zonguldak Spor'un kulübünün futbolcu alacakları icralı veya maç başları olarak 6 milyar 457 bin liradır. Yani 6 milyon 457 bin lira futbolculara maç başı, peşinatları hepsi ödenmiştir arkadaşlar. Hiçbir peşinat olarak borcumuz yok. Sadece maç başlarından ki belli bir miktarları ödenmiştir. Kalan borcumuzdur. Bunun dışında size göstereceğim belgede devletimize Zonguldak Spor Kulübü'nün 1 lira borcu yoktur. Borcu yoktur yazısıdır.
Arkadaşlar onun resmini çeksin başkanım. Basın arkadaşlar.
Buyurun, basın çekip bana geri verirsiniz.
Vergi borcu olmadığına dair.
Yazı. Bir de Sosyal Sigortalar Kurumu'na kulübümüzün tüm çalışanlarının bu borçları da azaltabildiğimiz kadar çok azalttık. Şu gördüğünüz belgede de 872 bin lira borcumuz kalmıştır. Burada yapılandırma kapsamında ödenen rakamdır. Başka bir sigortaya borcumuz yoktur. Bugüne kadarki olanlar. Bunun dışında devlet olarak Gençlik Spor İl Müdürlüğümüze stat kirası olarak 1,5 milyar bir borcumuz vardır. Bu borç da federasyondan gelecek hak edişlerden alınmak üzeredir. Yani gördüğünüz gibi biz bu bütçeyi 55 milyon, 355 milyon olarak kapattık ve bu bütçeyle beraber playoff'a kadar geldik. İsterdik ki şampiyon olalım İkinci lige çıkalım, daha güzel günlere gelelim diye. Şu anda kulübün borcunu açıkladığım tutarda dedikleri, konuştukları gibi sosyal medyada her yerde kulübün çok borcu olduğu, belirli kişilere çok büyük borçlar olduğu, kesinlikle böyle bir şey yoktur. Ben mali müşavirlik mesleği çerçevesinde isteyen her kişiye istediği belgeyi sunabilirim. Teşekkür ederim.
Daha sonra söz alan Zonguldak Spor Başkanı Harun Demir, son iki günde yaşanan gelişmeler üzerine tekrar aday olduğunu söyleyerek kürsüden peş peşe müjdeler verdi. Öncelikle kulübün 8 milyon gibi çok cüz'i bir borcu olduğunu ifade eden Demir, kendisi dahil hiçbir yönetim kurulu üyesinin kulüpten alacağı olmadığını, verdiği desteği bağış şeklinde yaptığını ifade ederek şunları söyledi.
Şimdi Adil abinin dediği gibi, Adil abi aynı zamanda başkan yardımcısı hem de mali işlerden sorumlu başkan yardımcısıdır kendisi. Bizim Zonguldak Spor olarak anlatıldığı gibi veya başkalarının söylediği gibi yüksek borçlarımız veya yönetim kurulu ben de dahil olmak üzere kulüpten herhangi bir alacağı yoktur. Hem yönetici arkadaşlarımız olsun, hem ben olsun ama şirketinden göndermiştir. Bağış makbuzunu almıştır ama şahıs olarak göndermiştir. Sonuç olarak bağışını yapmıştır veya reklam faturasını almıştır veya daha çeşitli neleri var bilemiyorum hatta onlara.
Bir sürü neden şey açıklama var.
Tamam, yani sponsorluk anlaşması yapmıştır. Herkes alacağını bir şekilde tahsil etmiştir. Bu kulüpten yaklaşık olarak söylüyorum, yani düz olsun diye söylüyorum. Komple borcu 8 milyon civarıdır. Bu borcun da tamamen altında yönetim kurulu olarak, yani bizim imzamız olduğu için bu borçtan biz zaten sorumluyuz. Yani bu yarın gelecek olan birisi de, yarın başkan kim olur bilmiyorum. Ona hep beraber bakacağız birazdan. Başkan veya yönetim kim gelirse gelsin bu borçtan ne kadar sorumluysa biz de o borçtan o kadar sorumluyuz. Kaldı ki 3. Ligde profesyonel bir takım için 8 milyon bir borç da takdir edersiniz ki bir borç değildir. Belki de Türkiye'deki en borçsuz kulüp Zonguldak Spor'dur. Bütün olumsuzluklara rağmen belki de iyi yönümüz budur.
Zonguldak Valisi Osman Hacı Bektaşoğlu'nun destekleriyle kulübe tesis yapmak üzere Elvan Pazarcık beldesinde yer tahsis edildiğini müjdeleyen Harun Demir, futbolcuların önümüzdeki sezon Çaydamar'da bulunan ve Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'ne ait olan yurtta konaklayacağını, Üzülmez sahasında altyapı tesisi olarak kullanacaklarını belirtti. Harun Demir'in yaptığı konuşma sırasında da taraftarlar sık sık tezahüratlar yaparak destek verdiler.
Yine sezona başlayacak olursak sezon başı kalacak yerimiz yok. İdman yapacak sahamız yok.
Tüm olumsuzluklar, yani hepsi bizde, futbolcumuz yok. Bugün geldiğimiz noktada bunu şimdi açıklıyorum. Tabii bir haftadır ne diye bizi oyaladınız, ne diye konuşuyorsunuz, niye topu bir o yana bir o yana çeviriyorsunuz diyebilirsiniz. Dün akşam bir telefon geldi. Bugün Sayın Valimizle buluştuk saat 11 civarı. Çok da güzel bir görüşme oldu. Şöyle, spor müdürümüz de vardı bugünkü görüşmede. Öncelikle kalacak yerle ilgili daha önce kaldığımız Çevik Kuvvet'in üstünde bizim kaldığımız Çaydamar'da bir yurt binası vardı. Yurt binası bugün itibariyle Zonguldakspor'a devroldu. Yarın imzaları atılacak. Yani artık Zonguldakspor'un kalacak yerle ilgili bir sıkıntısı yok bugün itibariyle. Onun haricinde kamp yeriyle alakalı, yani kulüp tesisle alakalı yine Elvan Pazar bölgesinde Hayat Köyü diye geçen bir yer var. Hepiniz malumunuz, biliyorsunuz yeri. Orası da yarından itibaren protokolle Zonguldakspor'a devroluyor. İnşallah çok kısa bir zamanda hemen projelerini çizdirip, aslında mevcut başka bir yere proje çizdirmiştik. Onu oraya uyarlayıp hemen temel atma işine başlayacağız. Bu da bir şu an uzun zamandır ne diyoruz? Önce diyoruz altyapı. Altyapıyla ilgili şimdi malumunuz Zonguldak'ta çok fazla saha yok. Fener'de bir saha var, yani herkesin kullandığı. Bütün takımlar orada. Hafta sonu gittiğinizde insanlar, işte çocuklar idman yapacak. Ne oluyor? Önce lig maçları oynanıyor. Yani amatör maçlar oynanıyor. Peşine geliyor. Bizim çocuklarımız yani. Sonuçta bu çocuklar hepimizin çocukları, hepimizin kardeşleri. Çocuklar oynayacak bir sahada var. Yani atıyorum sahayı dörde bölüyorlar. Bir yerde bir takım, bir yerde bir takım. Ama bugün itibariyle onun da yarın protokolüyle beraber Zonguldakspor'a devroluyor. Artık üzülmez de Zonguldakspor'un diyebiliriz. Bu da yine güzel bir gelişme bizim için. Yani biz sezon başında dediğimiz, yani veya son zamanlarda bahsettiğimiz bizim derdimiz neydi? Biz kalıcı, yani artık kalabileceğimiz, bizim idmanımızı yapabileceğimiz saha tesisimiz yoksa bu işi yapmanın, yani bu işi yani taşıma suyla değirmen dönmeyeceğini anlatmıştık. Bunu aşamamıştık ama bugün geldiğimiz noktada bunların Allah'ın izniyle hepsini aştık gibi duruyor. Yarın da protokolle beraber inşallah spor müdürümüzün bugün Ankara'ya gitmesi gerekti. Yarın protokoller hazırlanıp inşallah Vali Bey'in de imzasıyla beraber Zonguldakspor'a devrolacak.
Şimdi diyeceksiniz ki tamam bunlar oldu, hep bunları bahane ediyordunuz veya öne sürüyordunuz. Şimdi ne oldu da başkan adayı olmuyorsunuz veya yönetim niye göstermiyorsunuz? Şöyle ki yarın bunların bir devir işi var. Yarın bunları alacağız. Bunlarda hiçbir problem yok. Ama biz bir hafta 10 gündür bu işler olmadığı için biraz yani şöyle moral bozukluğuyla beraber yönetim çalışmasına ara vermiştik. Ara verdiğimiz için yani bugün olan, yani bugün 11 11 1 arası olan bir iş için de siz de takdir edersiniz ki yani hani bir yönetim yapalım da kağıdı dolduralım, isimleri yapalım da böyle bir yönetim yapmak bize de yakışmaz. Biz bugün birazdan tabii oylama yapılacak yönetici ve üye arkadaşlar, üye olanlar tabii şey yapacak, onayı yapacak. Biz bugün bir liste çıkartmıyoruz. Biz bugün bir liste çıkartmıyoruz ama efendim,
Belki çıkaran olabilir başkanım. Detaya girmeyelim. Belki çıkaran olabilir.
yani olabilir. O da takdir tabii. Pardon, özür diliyorum, o hiç aklıma gelmemişti. Şimdi günün sonunda yani geldiğimiz nokta şu. Biz en başından beri durduğumuz, artık tesisimiz yapacak yerimiz var. Artık altyapımızı çıkartıp kendi soyunma odaları olan, yani Zonguldakspor'a ait olan soyunma odaları olan, çocuklarımızın kalabileceği, aynı zamanda A takımımızın artık kamp yapabileceği bir yer var her şeyden önce. Ve tesislerin hepsi Zonguldakspor'a kalıcı olarak devrediliyor. Yani yarın bir gün hiçbir şekilde burası yönetim gitti, o gitti, bu geldi ile gibi değişecek bir durum söz konusu değil. Bizim şimdi burada yapacağımız iki tane konu kaldı. İki tane konunun birincisi yarın protokolleri yapıp yerleri teslim almak. Peşine Zonguldak Belediye Başkanımız Tahsin Erdem'le bir görüşme yaptık. Telefonla dün kendisi Ankara'daydı. Bugün de bir araya gelecektik fakat hepinizin malumu Eylem Bey, Sayın Milletvekilimiz Eylem Ertuğrul'un babası rahmetli oldu. Fehmi Bey. Allah'tan rahmet diliyoruz burada hepinizin huzurunda. Cenaze işleri olduğu için, ben de öğleden önce valilikte olduğum için bir araya gelemedik. Bu arada hem belediyeyle olan işlerimizi de Zonguldak Spor olarak işlerimizi tabii ki hem bunları çözüp hem de teslim işlerini yaptıktan sonra bir an evvel yönetimimizi oluşturup tekrar bir sizi buraya biraz topluyoruz, fazla geliyoruz, gidiyoruz, yoruyoruz ama inşallah sonu güzel olacak. İnşallah güzel günler yakın. Hep birlikte olduktan sonra, beraber olduktan sonra, el ele verdikten sonra bizim yapamayacağımız, aşamayacağımız bir durum bence yok.
Olan varsa da söylesin. Her türlü desteğe biz hazırız.
Basın mensupları ve taraftarların sorularını da cevaplayan Harun Demir, son 1-2 değişik yaşanan olumlu gelişmeler üzerine yönetim kurulu olarak görevlerine devam edeceklerini söyledi.
40 yaşına geldim. 40 yıldır Zonguldakspor'da olmayan şeylerin bir günde, bir saatte olabildiğini görünce inan çok mutlu oldum. Bu mutluluk bana yeter. Biz kötülükle, kavgayla, savaşarak, dövüşerek değil, biz güzellikle bütün güzellikleri konuşalım. Nerede güzellik varsa biz orada olalım. Bütün güzelliklerle de biz de olsun. Biz o şekilde devam edelim. Kimseye şey yapmayalım. Bunu söylemem çok doğru olmaz, şöyle doğru olmaz. Biz çalışmalarımızı son bir hafta 10 gündür moral bozukluğuyla bırakmıştık. Şimdi bugünkü gelişme olunca biz şimdi öncelikle bir yönetim çalışmamızı yapacağız. Takdir edersiniz ki yönetim olmadan bir bütçe oluşmaz. Önce bir yönetim yapacağız, bütçe yapacağız, bütçeyle beraber. Hocamızı belirleyip, daha önceki görüştüklerimiz vardı, evet. Hocamızı belirleyip transfere başladık. Transfer şöyle, 3. Ligde kamp dönemi, yani ilk başlama dönemi 20'si ile 25'i arası gibi olur. Yani geç kalınmış bir durum yok. Kimsenin kafasında bir soru işareti veya şey olmasın. Geç kalınmış hiçbir şey yok. Hala vaktimiz var. Yaklaşık 20 gün gibi bir vaktimiz var. Hakan abimiz bizim bu işlerde tecrübeli, çok hızlı bir şekilde bu işleri halleder. Biz her türlü desteği kendisine sağlarız. Gerekeni de yaparız. Kimsenin şüphesi olmasın ama amanın altını çiziyorum. Yarın devirlerimiz var. Bunlar bizim için çok önemli. Gerçekten çok önemli. Zonguldakspor'un aslında gelecek tarihi için çok önemli. Bunun yanında yine az önce bahsettiğim gibi belediye başkanımızla görüşeceğiz. Onun da yapması gereken, yani onu da şu anda şey altında bırakmayalım. Bu arada aslında teşekkür etmeyi unuttuk. Devrim Başkanımız da Zonguldakspor'la ilgili dün akşam bir basın açıklaması yaptı. Çok da güzel, çok da kendisine teşekkür ediyoruz. Bizim yanımızda olması, yanımızda olduğunu hissettirmesi de inanın çok hoşumuza gitti. Kendisini de telefonla arayarak teşekkür ettim. Onun da desteğiyle beraber inşallah yarın Tahsin Başkanımızla bir araya geleceğiz. Hem destek derken yani bir araya gelmek için yanlış anlamayın, kimseye ihtiyacımız yok. Yani telefon eder bir araya geliriz. Ama onun desteği bizim için çok önemli. Onunla beraber gidip yarın o konuyu da çözdüğümüz takdirde bizim Zonguldakspor'da yapmayı planladığımız, yapmak istediğimiz her şey, kamuoyuna da anlattığımız her şeyi yapabilecek duruma geliyoruz. Ondan sonra hemen yönetimimizi oluşturuyoruz. Yönetimden sonra bütçeyi yapıyoruz. Bütçeden sonra transfer komitesi, hocaydı, futbolcuydu. Bunlar çok hızlı hallolabilir. Biz istiyoruz ki gözlerimiz 5 tane olsun.
Dört tanesini aldık. Birini de hemen almak için duaya başlamayalım. Önce mevcutları bir alalım, ondan sonra oraya da gireriz ama şöyle stat konusunda gelişmeler var ama bizim malum Zonguldak bir şey paylaşmak, bir şey konuşmak tersi olabiliyor ki bunu daha önce gördük. Senin sorduğun soruya biraz konuyu uzatıyorum ama hemen cevap vereyim aslında en başta sorduğun soruya. Biz Demir Ambarı diye bilinen yere bir başvuru yaptık. Bu başvuru araştırmamız neticesinde 17 yıldır TTK burada Türkiye Taş Kömürü Kurumu herhangi bir iş, işlem yapmamış. Komple her tarafı dikenlerle kaplı. Yani çimi bile biçilmemiş bir yerdi. Biz ne zaman buraya başvuru yaptık? Başvuru yaptığımız gün çimleri biçildi, betonları meydana çıkarıldı, geçiyorum tel örgüleri boyandı. Aynı gün yine TTK'nın üzülmez müessesesi ben burada kömür döküm sahası yapacağım diye dilekçe verdi. Aynı gün yine isim veriyorum, hani isim soruyorsunuz ya, yani devlet olduğu için veriyorum. Şahıslara vermek istemiyorum. Hepsi arkadaşımız çünkü. Yani arkadaş diye düşündüğümüz insanlar. MTA mesela bina yapmak için başvuru yapıyor. Yani Zonguldak'ta 17 yıldır yani bir belki kedinin köpeğin yani bir hayvanın bile girmediği bir yer bizim şeyimizde gündeme geliyor ve aynı gün buraya 14 tane ama devlet kurumu ama şahıs kurumu buraya başvuru yaptı. Şimdi biz statla ilgili bir konuşma yapacak olsak inanın orayla ilgili de çok spekülasyon olacak. Onun da çok peşine düşen olacak. O yüzden bunları konuşmam doğru değil. Ha, bugün bu yerleri niye paylaştım? Yani sonuçta Zonguldak devlet olarak yani en büyüğü, karar vericisi ve yani baktığımızda hani bizim kaba tabir derler, kaba tabirle babası Sayın Valimizdir. Sayın Valime teşekkür etmeyi unuttum buradan. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Zonguldakspor'un tarihinde inanın çok farklı bir yeri olacak. Çok farklı anılacak. Bunun en büyük destekçisi ve takipçisi de ben olacağım. Kendisine buradan hepinizin huzurunda teşekkür ediyorum.